Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Siz bugün nelere dikkat etmelisiniz? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açımda enerjiyi artırabilmek, şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlarda evet yazarak enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz sevdiğiniz ve sevildiğiniz bir ilişki içerisinde yaşamaya layık olduğunuzu ve buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Kartlar attı kendi. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor bunu öğrenelim. Evrensel enerji kartı, çevrenin etkisine açık olmak, empati, şefkat ve duyarlılık, sorumluluktan kaçmak, hayal dünyasında yaşamak dedi. Rüzgarın ruhu olarak geliyor. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor dedi. Kuğu ruhu, derine dalma zamanı geldi. Şimdi aktif enerji olarak kılıç üçlüsüyle ciddi bir kalp acısı yaşadığını söyleyebiliriz. Hayal kırıklıkları, üzüntüler, bazı üçlü durumların içerisinde kalmış olabilir aklınızdaki kişi. Bitirmesi gereken bazı durumlar yaşamış olabilir. Bu noktada şunu çok net söyleyebiliriz. Şimdi çevreden çok fazla etkilenen enerjiler de geliyor aklınızdaki kişi ve bazı durumlar, aniden ortaya çıkan durumlar onun hayatında ciddi sıkıntılı şeyler yaratabiliyor. Bu birazcık da onun insanlara verdiği fazla değerden kaynaklı diyebiliriz. Gerçekleri çok fazla göremediği, çok yüzeysel davrandığı bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Yaşadığı durumlarda, olaylarda işte insanlar bir şey söylediğinde "Aa, evet doğrudur" diyerek direkt o tarafa inandığı bir durumun içerisinde olarak geliyor. Aklınızdaki kişi çok fazla sorgulayan enerjilerde değil. Şimdi ve bu durumda onun hayatında birazcık karmaşa yaratmış diyebiliriz. Bugünün enerjisine baktığımızda şimdi tılsım yedilisi geliyor. Aklınızdaki kişi yaptığı şeylerin karşılığını alamadığı, çok ağır işleyen bir durumun içerisinde olduğunu düşünüyor. Verdiği emeklerin karşılığını alamadığı, işte 5 veriyorsa 1 aldığı, sürekli çabalamak zorunda kaldığı bir durumun içerisinde olduğunu düşünüyor bugünün enerjisinde. Ya burada tılsım yedilisi'nde şöyle bir durum da vardır. Büyümek vardır ama çok yavaş bir büyümektir. Olgunlaşma döneminden bahseder. Çok böyle acele etmemekten bahseder. Ama bunu çok da böyle bilerek mi yapıyor? Bilerek yaptığını söyleyemem. Buradaki durum aslında aklınızdaki kişi birçok şeyi halledebilecek, yapabilecek güce sahip olarak geliyor. Sihirbaz kartıyla beraber. Ama bu noktada şöyle düşünebilirsiniz. Sihirbaz birçok güce sahiptir ama işte izlediğimiz o çizgi filmlerde nedir? Bir asası olması lazım. İşte asayı sallar ya da sihirli cümleleri, kelimeleri kullanır ki sihiri oluşturabilsin. Bu yüzden burada sanki şey durumu var, yapabilecek gücü var, kendisinin farkında olmayan bir aklınızdaki kişi var ve şu an enerjisinde ciddi canı yanıyor. Çünkü alması gereken, alması gerektiğini, hak ettiğini düşündüğü şeyleri alamadığını düşündüğü bir süreçte ve bu onun canını yakıyor. Umarım burayı anlatabilmişimdir. Bunun en büyük sebeplerinden biri nedir dediğimizde aklınızdaki kişi açık açık problemleri, sorunları konuşup çözme tarafında değil. Çok fazla zihin çalıştıran bir enerji de geliyor. O kartıyla beraber, o kartı şeytan kartıdır. Şöyle daha çok böyle hayatında negatif insanlarla bir arada olabilir. Negatif insanlarla büyümüş olabilir. Ya da kendi bağlılıkları, bağımlılıkları için kendi gücünü sanki hep maddesel şeylere harcayan biri olmuş olabilir. Ve bu yüzden de sanki sistem tarafından bazı güçlerinin unutturulduğu bir kişi olarak da adlandırabiliriz. Birazcık şey gibi oldu bu açılım. <laughs> Üstü kapalı gibi ama şunu çok net söyleyebilirim. Karşınızdaki kişi çok da böyle ya güzel enerjilerdeyim, iyi enerjilerdeyim, iyi insan olmak için ne yapayım? Öyle bir enerji hissettirmedi. Bu kişinin böyle olduğu anlamına gelmez. Şu anki enerji de bu şekilde. Yani çok iyi biridir ama işte biri bir şeye vesile olur ya da o içindeki o karanlık tarafından bir şey ortaya çıkar ve maddesel tarafa dönmüştür. Ama bunu yaparken maddesel tarafa dönmek kötü bir şey değildir ama bunu yaparken de negatiften faydalanmıştır vesaire. Bu tarz bir durumun içerisinde olabilir.
Bunu neden yaşıyor dediğimizde, neden bunu yaşıyor ve sonuçta neler olabilir dediğimizde aklınızdaki kişi kendi içindeki gücün farkına varacağı bir süreç olacak ama bu gücün farkına varması şöyle olacak açıkçası. Şeytandan kopup da, karanlık enerjiden kopup da kendi ruhuna, kendi özüne dönmeye başladığında, kendi içindeki ışığı fark ettiğinde, kadersel olarak da bazı şeyler yaşayacak olabiliriz. Yıldız kartı, star kartı burada onun yaşayacağı kadersel dönemeçlerden, döngülerden de bahseder bize. Karmadan da bahsediyor olabilir. Karmayı da anlatır çünkü. Bu noktada artık aklınızdaki kişinin yaşayacağı şeyler ona bazılarınıza çok daha çabuk farkındalığı yüksekse anladığı ve dersini aldığı, kendi özüne döndüğü bir süreç ortaya çıkaracak. Bazıları için de bu süreç biraz uzayabilir. Şimdi çevre kartı da geldiği için burada şunu söyleyebilirim. Kılıç üçlüsü de geldiği için bu kişinin etrafında onun sevgi tarafını hatırlatan kişiler varken diğer tarafta da karanlığa doğru çekmek isteyen kişiler olduğunu da söyleyebilirim. Evet, kabul edilmiş, yıkım, sessizlik. Burada şunu söyleyebilirim. Evet, konuşmayla ilgili bir şey var. Açık açık konuşma, bir şeyleri aktarma, anlatma gibi durumu yok. Bu kişi konuşursa güçsüzlük olarak konuşmayı adlandırdığı için kendini güçsüz olarak görecek ve bunu yapmıyor. Yıkımları kabul etmiş biri. Şeytan kartı ve kabul edilmiş de bazı isteklerinin olması için doğru yolun şu anki yol olduğunu düşünen ve bunun için de yıkmak, yakmak vesaire her şeyin mübah olduğunu düşünen enerjide. Buradaki kazanç maddi bir kazanç da olabilir onun gözünde. Manevi farklı bir durumda olabilir ama her durumda şu an karanlık tarafta diyebilirim. Bazen çok çabalarsınız. İnsanların görürsünüz yanlışa gittiğini, karanlığa gittiğini. Çok çabalarsınız aydınlığa geçsin diye. Bazen böyle kolundan tutar çekersiniz. Ama gelmez.
O yüzden bu tür şeyler yaşıyorsanız, ister aklınızdaki kişi olsun bu, ister ailenizden biri, kim olursa olsun hiç fark etmiyor. Yapmayın. <laughs> Çok garip gelebilir belki ama yapmayın. Asla yapmayın. Neden asla yapmayın? Birinin özgür iradesine evet yardımcı olmaya çalışın ama ısrarcı olmayın. Durmanız gereken yeri bilin. Sınırlarınızı bilmezseniz, karşınızdaki kişinin sınırlarına girirseniz eğer, sizin gözünüzde iyi tarafa çekmiş bile olsanız, çekebilen tarafta bile olsanız, başarıp çekmiş bile olsanız, o sınavını orada veremediği için bir sonraki sınavı çok daha büyük acı verici olabilir. O yüzden evet yardımcı olun. Belki onun uyanışına destek olmaya çalışın, kim olursa bu. Ama kendi göreviniz gibi kendinizi paralamayın, öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla zarar görürsünüz ve karşınızdakine de istemeden de zarar verirsiniz. Şifacılıkta bile bunu birçok kez söylemişimdir. Şifa almak isteyene şifa verirsiniz. Şifa almak istemeyene şifa veremezsiniz. O yüzden buna lütfen çok dikkat edin. Özel açılımlarda artık ilişkilerle ilgili özel açılım yapmama kararı aldım. Çünkü benim tekamülümde birazcık böyle daha yorucu enerjiler ortaya çıkarıyor. Ama kanalda kolektif adına yaptığım bu çalışmalar benim alma verme dengemi sağlamam, ruhuma, özüme hizmet etmem, beni doyuran taraf oluyor. Çok kısa bir ara verdim, hemen devam ediyorum. Örneğin özel açılımlarda da görülmesi gereken taraf belki karşıdaki kişinin ne yaşadığı ya da ne yaptığı değil. Orada aslında açılım yaptıran kişinin kendi özüne dönüp bakması gerekiyor. Bunu çok kaçırıyoruz. Her videoda bunu mümkün olduğunca söylemeye çalışıyorum aslında ama sanırım anlayamadığımız nokta bu oluyor. Ben de bu konuda ısrarcı olabilirim. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Burada görmemiz gereken şey aslında ben bu kişiyi hayatıma niye çektim? Ben hayatımda bu kişiyle neyi görmeliyim? Ben bunu görmeliyim ki ben orayı kendim şifalandırmalıyım kendimde. Ben kendimdeki güven problemini ya da bağlılığı, bağımlılığı, bırakmayı ya da bırakamamayı. Ben bir şey görmeliyim ki orada. Kendimde ben bunu değiştirmeliyim ki bu kişiyle ya da herhangi daha sonra hayatıma girecek olan kişiyle aynı problemleri yaşamayayım. Aslında her şeyi bunun için yaşıyoruz. İlişkiyi de bunun için yaşıyoruz ama sanırım bazılarımız görmeye daha hazır değil.
O yüzden insanların şimdi burada karanlık şeyler çıktığı için şimdi karşınızdaki kişiye de buradan dönsün diye böyle farklı bir enerjiye geçmeyin bunun için. Tabii ki duanızı edin. Güzel enerjilerinizi gönderin. Onlar çok farklı şeyler ama tutup da kolundan hayır bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, işte şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın. O istemedikten sonra, onun ruhu, kalbi istemedikten sonra ne yaparsanız yapın siz orayı şifalandıramazsınız, siz orayı düzeltemezsiniz. Göreviniz de bu değil zaten. Bunu lütfen unutmayın. Devam ediyoruz. <laughs> Bazen çok konuşuyorum ama sürekli izleyen arkadaşlarım kalpten bir olduğumuz için onlar beni biliyor. Siz bugün nelere dikkat etmelisiniz? Hemen buna geçiyoruz. Bugün güzel bir şeyler öğrenebilirsiniz hayatınızda. Ya da bilmediğiniz bazı şeyleri öğrenebilirsiniz. Direkt buradan girdim ama sizin ruhu olaylar netleşemiyor. Bilinmezlik ve sonunu kestirememek. Sizin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor dedi. Evrensel enerji kartı psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yer aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek. Tavus kuşu ruhu da ışıl ışıl parlayın dedi. Şimdi ciddi bir özlem enerjisi içerisinde olacak olabilirsiniz. Bu özlemle beraber daha önce yaşadığınız durumlar tetiklenecek olabilir. Neden bunu yaşıyorum? İşte ben bunu neden yaşadım? Neden karşıma bu insan çıktı? Vesaire vesaire. Bu noktada üstü kapalı şeyler sizi çok rahatsız ediyor olabilir. İşte neden bunu yaşadık ya da bana bir şey yaptı ama ne oldu bilmiyorum. İşte bir anda değişti vesaire. Bu durumlar sizi çok rahatsız ediyor olabilir. Bu durumların kökenine bakmanız gerekiyor. Çocukluk döneminizden kaynaklı bir şey var. Bilinmezlik sizde neden korku yaratıyor ki? Bilinmezliğin korku yaratması teslimiyette olmamaktır. Teslimiyette olmamak da sisteme, Yaradan'a, Tanrı'ya güvenmemektir öz olarak. Bunu bilinçli olarak değerlendirmeyin. Bilinçaltı olarak bunu söylüyorum. O yüzden burası birazcık sizi yoracak, böyle tedirgin edecek, bazen ruhunuzun daraldığı bir şey olur ya, öyle bir enerjiye getirecek olabilir bugünün enerjisinde. Bundan takılıp kalmamanız gerekiyor. Ve bu noktada özellikle şunu söyleyebilirim. Bu üstü kapalı olan durum var ya, ne olduğunu anlayamadınız, bilemediniz, belki tanımlayamadınız. Belki karşı taraf ya da yaşadığınız her neyse olay, oradaki kişi ya da durum size bunu söyledi, görünen bir sebep var ama kabul etmiyorsunuz. Bununla ilgili bir şeylerin farkına vardığınız bir süreç olacak bugün. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Göremediğim, anlayamadığım ne var Allah'ım? Bunu görmeyi niyet ediyorum, talep ediyorum. Bunu söyleyebilirsiniz. Sistem size bunun mesajını verecek. Bugün kalbinizi görmeye, zihninizi görmeye açın. Bunun bilgisi geliyor size çünkü. Sistem anlamayı size gösteriyor.
Gösterecek yani anlayacaksınız anlayamadığınızı ama burada şunu söyleyeyim. Şimdi Tılsım sekizlisinde emek vermekten de bahseder. Sanki şey gibi düşünün, bir puzzle'ı birleştirmek gibi düşünün. Mesajlar geliyor. Sadece mesajları birleştirmek için biraz emek harcamanız gerekiyor. Bunu da yapacaksınız. Bu güç sizde var. Bunu neden yaşıyorsunuz ya da neden böyle bir şeyin içerisindesiniz dediğimizde de gücünüzü arka plana alan biri olabilirsiniz. Gücünüzün, sezgilerinizin farkında olmayabilirsiniz. Farkında olup onlardan kaçan enerjilerde olabilirsiniz. Bu tarafı lütfen sorgulayın. Sezgilerinizin güçlü olduğunu biliyorsunuz ama kabul etmiyorsunuz. Örneğin bir şey hissediyorsunuz ama yani hissediyorum bir şey var diyorsunuz. Ama diyorsunuz ki yok, yani yoktur, öyle değildir, böyle değildir. Bazen şunu da yapabiliyor insanlar. Mesela sezgileri çok kuvvetli, işte güven problemi var. Karşısındaki kişiden bir şey olduğunu hissediyor. Anlıyor bir şey olduğunu ama diyor ki ya bak benim güven problemim var. Ben şimdi yine başladım işte üretmeye diyor mesela. İşte o noktada da yanlış yapıyoruz. Orada çünkü gerçekten o korkudan mı üretiyorsunuz yoksa sezgileriniz gerçekten size bir şey mi gösteriyor? Sezgilerinizi yok sayarsanız o da ilişkilerinizdeki durumları etkiler. Maneviyatı yok saymak. Bu noktada siz sanki sezgilerinizi kullanmaktan, gerçekleri görmekten, gücünüzü görmekten kaçıyorsunuz. Sanki gücünüzü kanıtlamak için sürekli bir çaba harcamak zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama durup şunu deseniz, ben güçlüyüm ki zaten bunu kanıtlamak için bir olaya ihtiyacım yok dediğiniz noktada işler çok değişecek. Bundan kaçmayın. Bunun farkına vardığınızda, mesajları birleştirdiğinizde, gelen bilgileri aldığınızda çok farklı bir evreye doğru geçeceksiniz. Güneş doğuyor. Çok güzel geldi ve araç kartıyla. Artık belki de kendi hayatınızın direksiyonuna geçmekten korkuyorsunuz. Bunu yendiğinizde, güneş hayatınızda doğduğunda artık kendi kararlarını alan, kendi istekleri için yaşayan, ben mutluluğu böyle tanımladım, mutluluk böyle gelecek diyen kişi oluyorsunuz. Çok güzel geldi. Lütfen kendi gücünüzün farkına varın. Bugün oturun, hiçbir şey yapmasanız 5 dakika sessizce, meditasyon da demiyorum yani 5 dakika sessizce bekleyin, dinleyin, etrafı dinleyin. Gelen giden düşünceleri böyle gelip gittiğini hissedin. Yani üzerine düşünmeyin aklınıza gelen şeylerin. Burada düşünmeyin demiyorum. Bunu yapmamalısınız. Çünkü düşünmemeye çalışmak daha çok o enerjiyi çalıştırır. Bir şey mi geldi aklınıza? Ha, tamam geldi, güzel, seni uğurluyorum deyip o düşüncenin gitmesine izin verin. Sakince durun. Kalbinize odaklanın.
Burada jazda mesela biz şu kalbinizin ortası diyelim. Oradaki o ruhsal bağlantınızda orada bir enerji topu olduğunu ya da kalbinizde diyelim, illa şeye de gerek yok. Kalbinizde bir enerji topu olduğunu ya da kalbinize odaklanın. Sadece odaklanın ve bekleyin. Güzel şeyleri hissedin. Ne kadar kendinize odaklanırsanız, ne kadar kendinize vakit ayırırsanız güzellikler de size o kadar akacaktır. Bunu unutmayın. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sistem ve kaynağa iade edebilirsiniz. Melankolik enerjilere girdiğiniz noktada tamam bunları yaşadım, bitti ama ben bir tavus kuşu gibiyim, ışıl ışılım deyip güzel enerjilere hemen geçin. Bakın aynen tavus kuşunun şu kalp şeyindeki gibi, resimdeki gibi öyle odaklanın, orada güzel enerjileri çalıştırın. His yüklemesi için de yorumlara evet yazarak enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Sevdiğiniz ve sevildiğiniz ilişkiyi yaşamaya layık olduğunuzu ve buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? His yüklememiz. Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize, dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınızda yüklensin, şifa olsun. Teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.